15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü anma etkinlikleri İskenderun'da sabah saatlerinden itibaren başladı. İskenderun şehitliğinde gerçekleştirilen anma etkinliğine İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Arsuz Kaymakamı Fatih Eroğlu, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ile resmi kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, ilçe müftüsü Ramazan Avcı'nın duasıyla tamamlandı.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Varlığından haberdar eden, her türlü nimetleriyle donatan Yüce Allah'ım, ellerimizi kudretine açtık, boyunlarımızı büktük, huzuruna geldik. Sana dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. 9 yıl önce yine bir 15 Temmuz gününde FETÖ terör devletleri karşısında milletimize, devletimize güç kuvvet vermek suretiyle vatanımızı ve milletimizi
Şehitlik mezarlıkları gezildi, kabirlere karanfil bırakıldı. Resmi kurum temsilcileri ailelere taziyelerini iletti.
Telefonla bir fotoğraf al.